İnsan oluşumunda, insan oluşumunda ilk oluşan hücre beyin hücresidir. Anne karnına düşen çocuk zigot oluştuğu andan itibaren hücre blastula, morula, blastula safhalarında ilk beyin hücresi bir kök hücre ayrılır, karaciğeri git yap der. Bir kök hücre ayrılır, ayırır daha doğrusu git kalbi yap, böbreği yap, akciğeri yap, karaciğeri yap falan. Sonra onlardan her gün tekmil alır beyin hücresi. Ve bu tekamülü anne karnında devam eder. Ve o su damlası ve cealnâ minel mâi külle şeyin hay dediğimiz o su damlası ya da bilimin Big Bang, gerçi şu anda e, Big Bang konusunda benim farklı bir görüşüm var. Ben ilk e, hadisenin Big Bang'le oluştuğuna inanmıyorum. Ondan önce de bir şeyler var diye düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Çünkü e, ayet diyor ki biz onları ayırdık diyor. Demek ki bir şey vardı. Bilim o ilk patlamayı, Big Bang'i alıyor ama ondan önce bir şey var. Ayet çünkü nas diyor ki biz
Big Bang'le birlikte zaman ortaya çıkıyor.
hayır, o da ayrı, o da, o da ayrı. Zaman, ben o kanaatte değilim. Zaman daha önce. Zaman daha önce. Hatta ondan önce matematik var. İlk yaratılan matematiktir. İlk yaratılan matematiktir.